Saygıdeğer Metropol izleyicileri, bu haftaki Fotoğrafın Dili Olsa programında yine biraz da Denizli'yi eskilere götürmek istiyorum. Gerçekten de Denizli'nin eskilerinden artık şu anda eski diyeceğimiz herhangi bir şeyimiz kalmadı. Neden biliyor musunuz? Sahip çıkamadık. Artık neden sahip çıkamadık? Bunu artık şu anda bilemiyorum. O zamanki şartlar mı öyle yaptı? Yoksa artık başımızdaki kişiler mi önümüzü göremediler? Bilemiyorum. Bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Şimdi sizlere burada uzun yıllar burada halk evi olarak bu bina görev yapmış birçok Denizli politika yönünden olsun, Denizli'de yapılan eğlenceler olsun, toplantılar olsun, hizmet olmuş olan çok görkemli bir bina. Daha sonralar bu bina Denizli Belediyesi olarak görev yaptı. Bu bina gerçekten de arka tarafında bir de kapalı salonu vardı. Bu salon hem nikah salonuydu ve hem de sinema salonuydu. Sinema gündüzleri de ve bazı geceleri de kışları görev yapıyordu. Ve Denizli Belediyesi'ne ait bir sinemaydı. Gördüğünüz gibi Denizli Belediyesi 1976 depreminden sonra maalesef çürük raporu alınca bu bina yıkılmak mecburiyetinde kaldı. Arka tarafta gördüğünüz gibi şu andaki Gazi İlkokulu'nda görmektesiniz. Bu hatıra çok önemli bir hatıra. Bunu bilmiyorum artık içimizden hatırlayanlar var mıdır? Bu fotoğrafı ben çektiğimde henüz daha Denizli Valilik Konağı, yani Vali Bey'in kaldığı konak daha yıkılmamıştı. Bayram yerindeydi bu konak. Şu andaki özel idare işhanının bulunduğu yerdi. Özel idare binasından önce olan bu binalar yıkıldıktan sonra özel idare binası olarak inşa edildi. Burası Vali Bey'in kamelyasıydı, bahçesindeydi. Arka tarafta da gördüğünüz binada Vali Bey'in konağıydı. Burada etrafında kapalı olan bu görkemli kamelya gerçekten de o zamanın çok güzel bir mimarisini görmektesiniz. Fakat maalesef bu binalar o zaman Nedense artık korunamadı. Gördüğünüz gibi İncirpınar Parkı. İncirpınar Parkı Denizli'nin en eski parklarından birisidir. Birçok sefer değişik mimarlara sahip, mimari ortamlara sahip olmuştur. Burası da Hasan Gönül zamanında başlamış olan bir park çalışmasıydı. Fakat bu park çalışması neticeye ulaşmadı, kaldı. Yani 1979'dan sonra örfi idareden sonra buraları artık kaldı ve daha sonraları gelen hükümetler zamanında yeni yeni çevreler değişti. Parkın çevresi değişti ve çevrenin içerisinde de bulunan kız öğretmen okulu ve daha sonra eğitim enstitüsü olarak görev yapan yerler yıkıldı ve şu anda da Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Sarayı olarak hizmet vermekte. Saygıdeğer Metropol TV izleyicileri, bu haftaki Fotoğrafın Dili Olsa programında sonuna geldik. Bir hafta sonra yine sizlerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın.